Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Siyonistleri, İrancıları ve Kemalistleri üzecek bir konu. Gülümseyerek söylüyorum, biliyorsunuz onların üzüldüğü şeyler normal insanı gülümsetir. Faşistlerin, ırkçıların, zorbaları üzen şey normal insanı gülümsetir, mutlu eder. Nedir efendim bu mutlu haber? Türk Silahlı Kuvvetleri, yani bizim ordumuz Suriye ve Lübnan ordusunu resmen eğitmeye başladı. Eğitim programına aldı bunları ve subayları, daha doğrusu askerleri, muhtelif rütbelerdeki askerleri eğitmeye başladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada Lübnan'da bulunan Türk Barış Gücü askerlerinin Lübnan'da yeni görev tanımı yapıldı ve bu görev tanımında da Lübnan ordusunun kapasitesini arttırmaya yardımcı olmaya devam edeceği belirtildi. Hatırlarsanız bu konuyla ilgili Salı günüydü. Mecliste bir kanun geçti. Bu 3 yıllığına Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Geçici Gücü kapsamındaki görev süresini 2 yıl daha uzatmasını öngören yasa geçti ve bu yasa tasarısında Lübnan'da barışın tesis edilmesi, korunması amacıyla bölgedeki güvenlik koşullarının iyileştirilmesi, istikrarın sağlanması ve Lübnan Silahlı Kuvvetleri'nin kapasitesinin genişletilmesine yardımcı olması yönünde bir yasa çıktı ve bunu Milli Savunma Bakanlığımız dedi ki biz o görevi üstlenmeye başladık, o görevi sürdürüyoruz. Şimdi aynı Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de de Suriye subaylarını, ama enteresandır, tamamı savaşçı askerleri eğitiyor. Bu çok önemli. Gerilla harbinden gelen insanların düzenli ordu eğitimine geçmesi, yani çok net söyleyeyim, hepsi birer savaş makinesi olacak ki, yani ordu eğitim dedim, Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en önde gelen, en öndeki birinci eğitim anlayışına, askeri eğitim anlayışına sahip olan bir ordudan söz ediyoruz Türk Silahlı Kuvvetleri'nden. <clears throat> Bugün Savunma Bakanlığı haftalık briefinginde bunları şey yaptı. Suriye tezkeresi, Irak ve Suriye tezkerelerini ele aldı. Dedi ki iki komşu ülkenin toprak bütünlüğüne zarar vermeden buradaki askeri görevlerimizi ifa edeceğiz. Şimdi Gazze'de İsrail Hamas ateşkes anlaşmasını sağlamasında arabuluculuk yapan NATO üyesi Türkiye, İsrail'in Filistin bölgesinde ve Lübnan dahil bölge ülkelerinde gerçekleştirdiği saldırıları da kınadı bakanlık ve soykırımcı ve yayılmacı olarak İsrail'i tanımladı. Bu çok önemli.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin paralı askerliğini yapan Suriye PKK'sı SDG terör örgütü'nü silah bırakmaya davet etmişti. Bu konuyla ilgili SDG geri adım atmıyor ancak geri adım atmak zorunda bırakıldı. Çünkü Türkiye çok net kararını verdi. Ya silahı bırakacaksın ya silahı bıraktıracağız sizi. Ve Suriye'de özellikle Türkiye'ye gönderilen subayların tamamı muharip olması Suriye ordusunun farklı bir konsept ve strateji üzerine kurulmak istendiğini gösteriyor. Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra çok önemli bir açıklama bulundu. Şam ile bölgenin en etkili iki gücü arasında daha yakın güvenlik ve savunma koordinasyonunu biz kurduk dedi. Diğer önemli güç de onların gözüyle Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'a da bir kısım subaylar gönderdi. Ve Ebu Kasra sosyal medyasında aynen şunları paylaştı. Ankara ve Riyad'ın Suriyeli subaylardan oluşan bir heyeti kabul etme konusundaki işbirliğini takdir ediyoruz. Uzmanlık ve kapasite geliştirme programının işbirliğine dayalı ilişkilerin güçlendirilmesine ve, bakın burası çok önemli, bölgede güvenlik ve istikrarın arttırılmasına katkıda bulunacağını söyledi. Bitti. Bu bitti. The New Arab gazetesi var. Bunların da aktardığı habere göre Suriye Savunma Bakanlığı modern silah sistemleri ve ileri savaş teknolojileri konusunda eğitim almak üzere subay gruplarını Türkiye'ye göndermiş. Kaynaklar bu hamlelerin Şam'ın yıllar süren savaş ve uluslararası izolasyonun ardından askeri kabiliyetlerini yükseltmek ve eskiyen teçhizatını modernize etmek olduğunu söylüyor. Ancak alınacak bu modern silahların büyük çoğunluğu Türkiye'de olması işte bu şeyi İsrail'i zıplatıyor. Siyonistleri daha doğrusu, normal bir İsrail niye zıplasın? Komşusu kendi güvenliği için silahlarını alıyor. Dağılmış bir ordusu vardı zaten. Ve Türkiye bu konuyla ilgili çalışmaları uzun süredir başlatmıştı. Ancak savaşla ilgili gelen subay sayısıyla ilgili bilgi verilmiyor. Hem Türkiye tarafı bu konuda hiçbir şey söylemedi. Suriye tarafı da çok net söyleyeyim, 2-3 kere aramama rağmen ve oradaki muhabir arkadaşlarıma da devreye koymama rağmen hiçbir şekilde bilgi vermiyorlar. Ve iki tarafta resmi protokol cümlesi söylüyor. Aramızda eğitim işbirliği anlaşması yaptık diyorlar. Bu da şu demek, gerçekten önemli işler oluyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.